İngiltere'de doğdu, Almanya'da yaşadı. 46 yaşında İslam'la şereflendi.
Bu şehirde her vakit ezan duyabiliyorum.
Here I can practice my religion. I can hear the Ezan every day.
Önce arayış, sonra iman. Bu yaşam öyküsü sizleri çok etkileyecek. Janet Gascoigne'ın Müslüman olmasında en çok öğretmenlik yaptığı Almanya'daki Türk öğrencilerinin etkisi olmuş.
Assalamu alaikum. My name is Janet Gascoigne.
Adım Janet. İngiltere'de doğdum. Berlin'de İngilizce öğretmenliği yapmaya başlamıştım.
Born in England. I lived in Berlin for many years and I was working as an English teacher at a Turkish school.
O dönemde Türk öğrencilerim oldu. Türk öğrencilerime daha yakın olabilmek için dinleri hakkında bilgi edinmeye başladım. Bu vesileyle İslamiyet üzerine araştırmalar yapmaya başladım.
And I needed to learn a little bit more about Islam and Muslims because when you're teaching Muslims, you need to understand.
Özellikle bir öğrencimin vasıtasıyla gerekli bilgiyi edindim ve Müslüman olmaya karar verdim.
Hanımefendi, Müslüman olmasının ana sebebinin İslam'daki tevhid inancı yani Allah'ın tek olması olduğunu söylüyor.
The main thing about Islam, what's really the most important thing for me, is that there is only one God, Allah.
İslamiyet hakkında beni etkileyen en önemli şey tek bir ilahın olmasıydı.
Ayrıca İslam'daki eşitlik anlayışı da bu dini seçmesindeki bir diğer nedenmiş.
The whole system of Islam, the social system in Islam, that everybody is relatively equal, no racism and no rank order.
İslamiyet'teki sosyal sistem ve adalet anlayışı, ırkçılık ve sınıf farkı olmaması beni etkileyen bir diğer nedendi.
Everybody together is we're all Muslims.
Hangi milletten olduğunuz, hangi dili konuştuğunuz, nereli olduğunuz önemli.
It doesn't matter what color our skin is.
Müslüman olarak hepimiz eşitiz.
It doesn't matter what language we speak.
İslamiyet'e göre hepimiz kardeşiz.
We are all brothers and sisters in Islam. I was brought up as a Christian,
Ben Hristiyan bir kız olarak yetiştirildim.
Church of England, and there are a lot of similarities, but there are also many differences.
Kiliseye bağlıydım. Ancak Hristiyanlıkta tek bir tanrı yok ve teslis inancı var. Bunu kabul edemedim. Ama İslamiyet'te tek ilah olduğunu öğrenince kendimi hep yakın hissettim.
And one of the differences is a big difference, very much so.
Müslüman olduktan sonra ise kendimi daha sakin ve huzurlu hissetmeye başladım.
Since becoming Muslim, I calmed down a lot. I'm not so aggressive.
Gerginlik ve endişeden uzaklaştım.
I found my way in life.
Hayattaki amacımı, nereden gelip nereye gideceğimi anladım.
Now I know where I came from, where I am, and where I'm going.
Bu konularda ikna oldum. Böylece daha huzurlu bir hayat yaşamaya başladım. Temiz bir hayatım var.
Islam is a very clear religion.
İslam beni alkolden, zararlı maddelerden ve aile yaşamına uymayan ilişkilerden uzak tutuyor.
We have set rules, set rules and that we know.
Hristiyanlar da Müslümanlar da yaşamaları gerektiği gibi yaşamıyor.
We also live a clean life, no alcohol, no drugs, and no
Her iki topluluk da dinlerinde anlatıldığı gibi yaşamıyor. Ancak mutlu ve huzurlu olmanın tek yolu bu. Bu kurallara uygun yaşarlarsa bu bütün dünya insanları için daha iyi olacak.
partnerships before marriage.
İslamiyet'te önerilen hayat tarzı çok disiplinli bir hayat tarzı.
So I love the life that is, unfortunately, there are some people that don't live it the way it should be.
Ama maalesef bazı insanlar bu şekilde yaşamıyorlar.
<laughs> Stop watching Western media, television and internet, etc., about Islam, because most of it is from the Western world I'm talking about, and to learn about Islam from real Muslims, practicing Muslims.
Eğer İslam hakkında bir şeyler öğrenmek istiyorsanız bunu Batı medyasından değil, İslam dünyasındaki medyadan öğrenmeye çalışın. Çünkü Batı'da İslam hakkında yayınlanan şeyler yanıltıcı. Bu dini kaynağından yani Müslümanlardan öğrensinler.
Janet Gascoigne'in kelime-i şehadeti ilk getirdiği zaman neler hissettiğini merak ediyoruz.
I did it over the phone to the person that I met who gave me the books.
İlk kez kelime-i şehadeti çalıştığım okuldaki Müslüman yöneticiye telefonda getirdim.
Then I also did it with my boss at the school.
Kendimi uzun süre sonra olmam gerektiğini hissettiğim yerde hissettim.
What did I feel?
2005 yılıydı ve 46 yaşındaydım.
I felt that at last I've got where I belong.
Keşke daha önceden Müslüman olabilseydim.
This is where I should have been
Çünkü o günden öncesine baktığımda çok hatalar yaptığımı görüyorum.
from birth. If I'd have been Muslim earlier, maybe my life would have been different.
Oysa Müslüman olsaydım çok daha farklı bir hayatım olurdu.
Janet Gascoign namaz kılmayı ilk öğrendiği zamanı da unutamıyor.
On the 24th of December, 2005, my boss at the school, he invited me to go and meet his wife, and they said they will show me how to do the prayers.
2005 yılında okuldaki Müslüman yöneticimi ve eşini evimde misafir ettim. Hareketleri, neler okuyacağımı ondan öğrendim. Birlikte Kur'an okuduk. Müslüman olup namaz kıldığım o 19 Aralık gününü doğum günüm olarak kabul ediyorum.
I became Muslim on the 19th of December, which is actually my actual birthday.
Müslümanlığı seçtiği zaman çevresinden, özellikle ailesinden olumsuz tepkiler almış.
My mother at the time, she was very negative towards it.
Başlangıçta annem olumsuz bir tepki verdi.
But over the years, she accepted it a little bit more.
Ancak zamanla alıştı. Hatta annem İstanbul'a beni ziyarete geldi ve ezan sesinden çok etkilendi.
She came to Istanbul a few times. We
İlk zamanlar annem ve kardeşimden oldukça negatif tepkiler aldım.
still speak to each other, but we have to avoid the topic of Islam because it is very negative towards it.
Dini konularda konuşmamaya başladık. Zaten ailemden uzaktım, çok bir çevrem yoktu.
Hanımefendi İstanbul'da yaşamaya neden karar verdiğini de şöyle açıklıyor.
The first time I came to Istanbul was with the Turkish school from Berlin.
İlk defa 2006'da Almanya'da çalıştığım Türk okuluyla birlikte İstanbul'a geldim.
It was in Ramazan.
O zamanlar buraya yerleşmek gibi bir düşüncem yoktu.
I came in Ramazan in 2006.
İstanbul'a geldiğimde şehri çok beğendim.
It's an amazing city.
Daha önce de büyük şehirler görmüştüm ama hiçbiri İstanbul gibi değildi.
I really love Istanbul.
Buranın yaşamak isteyeceğim bir yer olduğuna karar verdim.
It's the best place I've ever been to, and I decided I'd like to live here. Yeah.
İstanbul'da kalmasında İslamiyet'i seçmesinin de etkisi varmış elbet.
When I was still in Berlin, I was thinking about living in here.
Burada Müslümanlığı daha iyi yaşayabileceğimi hissettim. Bu şehirde her vakit ezan duyabiliyorum.
I can practice my religion. I can hear the Ezan every day. I live with my two cats. <laughs> I'm an English teacher and I also teach German.
İki kedimle yaşıyorum. İngilizce ve Almanca öğretmeniyim.
I'm still independent.
Hiç evlenmedim.